Bahar Şenliği'ne İzmir Marşı damga vurdu. Binlerce öğrencinin hep bir ağızdan İzmir Marşı'nı söylediği görüntüler sosyal medyada en çok paylaşılanlar arasına girdi.
Binlerce öğrenci telefonlarının ışığını açtı, İzmir Marşı'na hep bir ağızdan eşlik etti. Kayseri Erciyes Üniversitesi 21. Öğrenci Bahar Şenlikleri düzenlendi. Şenlikte birçok sanatçı ve DJ sahne aldı. Bir DJ performansı sırasında İzmir Marşı söylendi. O anlarda binlerce öğrenci telefonlarının ışığını açtı, hep bir ağızdan marşa eşlik etti. Tüyleri diken diken eden bu görüntüler sosyal medyada en çok paylaşılanlar arasına girdi.
Bahar Şenliği'nde binlerce öğrenci hep bir ağızdan İzmir Marşı okudu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu o gençleri tebrik etti. Tek tek alınlarından öpüyorum dedi.
Bu görüntüler Erciyes Üniversitesi'nin düzenlediği bahar şenliğinden. Şenliğe katılan binlerce genç hep bir ağızdan İzmir Marşı'nı okudu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu o görüntüleri önce sosyal medyadan paylaştı. Ardından da grup toplantısında gençleri tebrik etti. Kılıçdaroğlu öğrencilere seslendi. Tek tek alnınızdan öpüyorum dedi.
İzlerken gözüm yaşardı. O evlatlarımızın bu ülkeye umudu nasıl büyüttüklerini gösterdi bize. O şenliğe katılıp İzmir Marşı'nı okuyan bütün gençlerin tek tek alınlarından öpüyorum. Siz iyi ki varsınız.
TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyona muhalefetin tepkisi var. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener TÜİK'in inandırıcılığını kaybettiğini öne sürdü.
Kısa adı TÜİK olan Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs enflasyonunu açıkladı. Buna göre TÜFE'de aylık enflasyon 2,98, yıllıksa 73,50 oldu.
Ancak TÜİK'in rakamları muhalefetin eleştirisine neden oldu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ardından İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de TÜİK'e tepki gösterdi. Akşener, TÜİK inandırıcılığını kaybetmiştir dedi.
İlk önce TÜFE ve üfe oranlarından sorumlu daire başkanını görevden aldılar. Sonrasında 20 bölge müdürünü değiştirdiler. Şimdi de TÜİK bu aydan itibaren domatesin, patatesin kilosunu ne kadardan hesapladığını, kira fiyatlarını ne kadardan hesapladığını yayınlamayacağını açıkladı. TÜİK yitip giden inandırıcılığını geri kazanmak adına vatandaşa daha şeffaf olmak yerine tam tersine AB'den artık böyle bir talep gelmiyor diyor. Yani kendisini bu ülkenin vatandaşına karşı değil, sadece Sayın Erdoğan'a karşı sorumlu hissediyor.
Hamile bir kadın bindiği takside hastane önünde doğum yaptı. Neyse ki bebeğin ve annenin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.